Kapatın çenenizi, yayını sikerim amına koyduğumun çocukları.
Bak, bak. Yok, yok, bak.
Yok yok, seninle olayımız yok kanka, seni tanımıyoruz.
Bu çocuğu.
Ne anlatıyorsunuz lan? Akıncı sus la, konuşuyoruz la.
Bak La bir durun, küfür etmeyin bak amına koyayım bak.
Oğlum ananı götüne sikeriz ha.
Marco sen ne arıyorsun?
Lars
Lan ne oluyor ne oluyor?
Senin o ananı Allah'ını götüne sikerim amına koyduğumun çocuğu. Ananı Allah'ını götüne sikerim amına koyduğumun götüne sikerim amına koyduğumun çocuğu. Ananı Allah'ını götüne sikerim amına koyduğumun çocuğu. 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 Amına koyduğumun çocuğu.
Tamam devam edelim.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ne oldu? Oha!
Of.
So Morgana, you could just die.
Hadi bakayım.
망한 것 같다, 딱 봐도. 오씨, 구엔티. 이야, 이게 드락사르.
Up. What am I doing? I just W'd him, he did not move. What? Nah, what the fuck is happening in this game? I just literally W'd him, he did not move.
Ben bilmiyorum sanki senin ne yapacağını Totoş.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı.
Oğlum bugün var ya, tarih hocasıyla konuşuyoruz. Karıyı nasıl delilendiriyorum? Diyor işte kutu anlayışına göre falan filan böyle şeyle diyor, bir şeyler diyor. Ben dedim hocam dedim amına koyayım bizim din dedim yani aynı dedim. Oğlum aslında makara mevzuyu da ben anlatamadım ya. Şimdi dedi bunlara nasıl inanıyorlar falan dedi kadın. Oğlum bir tepki versenize oğlum bu çocuklara. Bir şey anlatıyorum on beş dakikadır amına.
Allez, ça dégage.
Ya abicim, abicim bak beni al geri zekalı çocuk, anladın mı? Beni al! Beni al! Beni al! Mal!
Yeter be! Sus artık!
Ne yapacaksın? Yakalayacaksın mı? Hadi gel yakala. Lan!
Oynayalım, oynayamayız herhalde ya. Lee Sin'i şurada şöyle yakalasak. Aha. Bak işte bu tecrübedir işte.
Tabii efendim.
가는 중입니다. 조금 느리긴 합니다.
살기는 좀 힘들 듯. 오오오오? 아니.
오케이, 탈진? 오케이. 탈진! Nice! 오케이!
아니 뭐냐고 도대체.
Nice!
아니 이걸 살아?
너무 좋았다.
엄마, 엄마라고 부르. 어떻게 이게 로포터냐고.
What's going on? <laughs> Oh, Arcane Teddy getting heavily bullied out by Adam here. Actually may just look for him, but no, the flash oh. forward! <gasps> Even so, I thought that was still going down. They're actually bringing King over as well, and D.Va. Adam flashless needs to be very, very careful here. He's going to dodge around the Spectral More and taxis King out the tower shot! Adam, how does he keep doing it? They're all so low!
Hayır, hayır, kaçmayacaksın. Kaçmayacaksın değil mi? Kaçacak.
Olmaz yani de.
İyi deneme ama.
Oha bir K. Ne? Ne?
bin on altı yedi bu arada.
Oha. Evet. Bunu tekrar oynayalım.
Aa! What the fuck?
Bebeğim ne haber?
Burayı fightlayalım ya. Fightla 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 fightla. Ananı satayım, kombonun güzelliğine bak.
ben Yatıyorum, ben yatıyorum.
Şuna bak.
걸려.
탑 옆에서 봐줘. 아, 텔타. 오케이. 아마 여기로 오겠지?
사이드 지금 살짝 윗무빙. 다시 돌아왔고. 나이스. 와우, 바트 미들 뭐야?
왔다?
오, 야, 너 뭐냐?
그러게, 뭐지?
지금 이거
Anneni değiştir. Ana.
Geçecek bir hissiyat aldım.
Oy. Flash.
Anası W basamadım. Azalta azalta diye bırakmak yok. Öyle bir şey yok yani. Hani o
Adaları unutmaz. Taşlar da ufalanır. Kazmalıyım. Adımı unutma. Çünkü bir gün ben unutacağım.
Dört döndürüyor mu?
Arkadaşlar karşıya soy hayattan bıktırma, bıktırmaya çalışıyoruz. Başarılı olmuş muyuz? Yusuf! Ay ne Yusuf'u? Taha abim. Oo nasıl attı son saniyede ultisi? Çok saçma. Ben bu Miçoç'una dalarım. Bekle ama Wukong abim. <laughs> Nautilus. Bak bak.
Oo dedi.
Gidin lan. Gidin lan.
Ha, ha, çok iyi. Burayı klip
Çıkayım şu sizden Allah'ın belaları.
Bu oynayışla olmaz gibi ya. Yok.
Ben burada sıkışırım. Oğlum bu beni kesiyor. Woohoo!